Oyundaki en hızlı araba bu olabilir. Şurayı bir döneyim, nitroya basacağım. Evet. Wow. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Mad City'de yüz level rank'a bakacağız. Yani yüz level seviyeye bakacağız diyeyim. Son seviyede bir araba geliyordu derken o ses neydi? Bir geğirdi herhalde, neyse. yüz levelde bir e, farklı bir şey geliyor. Bir jip mi diyeyim? Bir şey geliyor işte, bir taşıt geliyor. Acayip bir şey. Sizlerle hemen bakacağız ona. Şimdi bir kardeşimiz e, kendi hesabını verdi bana. yüz levele kasmış sağ olsun. Çok uğraşmış söylediğine göre. Karşınızda abi arabayı hemen çıkarıyorum. Spawn'dan. İsmi Hyperdrive. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzay mekiği ya. Lan bak şu tekerleri sök, hakikaten şey yani uç git yani bununla. Öyle bir şey. Çok değişik bir araba. Böyle şunlara falan bakınsana da böyle sanki böyle insan öldürecekmiş gibi bir tarz var. Ee, bir dakika. Evet, sniper burada yokmuş. Bence sniper alıp bunu iyice yakından inceleyelim ve tek kişilikmiş bu arada, bakın. Başka kimse binemiyor buna, tek kişilikmiş, onu öğrendim. Şimdi bir hız testi yapalım çok az bir şekilde, bakın. Böyle hiç sessiz bu arada. Hiç ses falan yok. Böyle, böyle <laughs> değişik bir sesi var. Gördüğünüz gibi değişik bir şey. Hemen şuraya park edeyim ben. Nitro da aldık. Nitro ile birlikte bir hız testi yaparız. Evet, sniper'ımı aldım. Şimdi bunu iyice bir yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi böyle dikenleri var. Çok farklı ya. Böyle Jeep gibi ama böyle süper araba gibi, böyle Ferrari, e, Lamborghini'lere benziyor şöyle önden şöyle baktığınızda, ama önden şu far kısmına baktığınızda böyle Jeep'lere benziyor. Şu arkadan baktığınızda hiçbir şeye benzemiyor. Zaten tekerler falan anlamadım ben bunu. Şimdi hızlıca bir yolda sürelim bunu. Çok hızlı bir araba. Şöyle bakmanızı istiyorum. Az grafikleri yükselteyim. Çok kısmışım. Sizlere altmış F P S'te bir video sunabilmek için böyle yapmam lazım. Tamam, böyle iyidir. Evet. Hiçbir nitro kullanmayacağım şu anlık. Sonradan kullanacağım. Hala hızlanıyor bakın. <laughs> Burada sürelim. Evet, böyle çok hızlı. Şimdi e, düz yola girelim. Sonra nitroya basacağım. Uçsak mı oradan? Aynen, buradan bir uçalım. Az böyle nitroya basayım. <laughs> Abi kontrol edemiyorum. Hakikaten kontrol edemiyorum arabayı. O kadar hızlı. Uçuyor lan, ne oluyor?
Vallahi arkadaşlar e, ben bunu ilk gördüğümde böyle uçacak falan sandım bu arabayı hakikaten. E'ye G'ye falan bastım, belki farklı moda girer, uçma moduna girer diye ama olmuyor. Yeniden basayım. Q'ya falan basayım. T'ye, Y'ye. Radyo falan var lan, bu ne, kapa. Evet. Oradaki rampadan uçacağız bununla arkadaşlar. Galiba çok hızlı yani. Oyundaki en hızlı araba bu olabilir. Şurayı bir döneyim, nitroya basacağım. Evet. Ohoho. Allah. Abi suda falan gidebiliyor mu? Yok. O kadar da değil. Ben de çok şey istedim ya. Şimdi bunu bir modifikasyon seçeneğine sokalım. Yani bir modifiyeye sokalım bunu. Ne olacak? Ee, evet. Yolları tam bilmiyorum. Nitro da bitti herhalde. Basmıyor artık. Aynen. Yanlayışlı falan acayip. Lan tekne yerine gelmişiz. Kontrol etmesi zor ve bu mor ışıklar ne böyle? Farlarını yakmak yok değil mi oyunda? Mad City'yi çok bilmediğim için anlamadım. Rengini falan değiştirelim. Kendimize bir şey yapalım ya. Artık bu hesap bizim ya. <laughs> Allah. Sok bakayım şuraya. Evet, skins'e bakalım. Biz ooo arkadaş her şeyi açmış bu arada ya. Oğlum plazmayı açmamış lan. Oğlum sen videomuzu izlemiyor musun lan? He? Videomuzu izlemiyor herhalde ya. Ben yazayım bari. S otuz dört S otuz dört Z dört N üç herhalde. Salladım. Aynen doğru. Doğru yazmışım. Bu nedir ya? Videomuzu izlemiyor ya. Terbiyesizliktir bu. Tamam neyse. Şimdi buna bir skin bulalım. Oreo. İşte önce şu mor lambayı kaldırmıyor. Şurada bir mor şey var. Mor çizgi var ya, bir kaldırayım onu. Underglow mu? Aynen. Sonra e, koyarım. Dur şöyle non yapayım. Sonra koyarım ben bir tane. Bakın Oreo. Yeşil de fena gitmiyor he. Sunbeam. Monaco. Digital Como. Lilac. Rage. Vice. Raspberry. Frosty. Solar Wave bu muymuş? Aynı plasmaya benziyor. O zaman biz bunu alalım. Ben bu renk bir şey yapacağım. Window, e, pencere rengi mor yapalım. Pink oluyor mu? Yok bak şu renk aynen bu. beş bin. Ver gitsin ya, bir şey olmaz. <laughs> Rim. O teker vay, kendi takmış bu tekeri ya. Ben kendi geldi sandım araçta. Ee, bildiğin kendi takmış teker böyle. Bilmiyordum, ne yalan söyleyeyim. Rim color purple yapalım. Yok veya mavi mi yapalım? Yok ya, bu iyi. beş bini ver. Spoiler.
Abi şöyle daha iyi oldu bence. Çünkü böyle çizgili çizgili ya tekerler. Bu da böyle çizgili çizgili. Farklı bir şey var mı? En pahalısı ne? Cık, kötü ya. Bence o dikenli dikenliden alalım. Sonra bunu da mavi yapalım bence. Bu hangi renk anlamadım. Böyle açık mavi yok mu ya? Güzel olur. Tamam, bu iyi. Underglow şu çizgilerin rengi. Ee, yirmi beş bin çok ya. Verecektim de yirmi beş bin. Hepsi pahalıymış bunların. İyi ya, bu rengi iyi, bu rengi iyi. Şimdi çok para vermeyelim. Red Bow. Red Bow ne oğlum? Allah Allah. Red Bow ne ya? Aa, Allah sansürlendi. Niye sansürleniyor ya? Al o zaman. Bu da sansürlendi. Lan bari Türk iş mürk iş bir şey yazalım. Heh. Türk olduğumuz sansür. Türk yazdım ama Türkiye yazmadım, sansürlenir şimdi. Süspansiyon. Monster. Oo, bayağı iyiymiş de pahalı ya. Low. Low da bayağı iyi, yirmi beş bin. La alacaktım da para yok ya. Ee, Low. Çok beğendim ben Low'u ama para yok. Engine'a bakalım. Engine sonda güzel. Evet, modifiyemizi yaptık. Çıkalım bakalım. Ben bir hız testi yapmak istiyorum buna. Ondan bir benzinlikten geçip nitro alacağım. En düz yol nerede? O adamın arabası da güzelmiş he. Az burada basayım ya. Bayağı hızlı arkadaşlar. Hakikaten buna tüm polislerden kaçarsınız. Oh, kaza yaptım ama bayağı hızlı hakikaten. Şuralardan falan bir gireyim. Yeniden bir hız testi. Çok sevdim çünkü hızlı gitmek çok zevkliymiş ya. Allah. <laughs> Aşağı attım adamın arabasını. Allah. Çok iyi ya. Ben çok beğendim bu arabayı ya. Ben gerçekten çok beğendim bu arabayı ya. Oo, farları falan yaktı. Çok iyi oldu ya.
Aga gökyüzü de mor oldu. Ne oldu buna? Şurada bir ben fotoğraf çekerim bununla ya. Çok iyi oldu. Ortama bakınsana arkadaşlar. Dur şöyle yolda çekeyim ya. Evet arkadaşlar, az buna baktık. Ee, ben farklı araçlara da bakmak istiyorum. Çok aracı var çünkü. Mustang'e bakalım. Mustang bembeyaz ya. Challenger'a bakalım. Ya bu da bembeyaz. Böyle az modifiyeli bir şeyler yok mu? Vapid. Oo. Şekli güzel ben bunun he. Lexus L F abi gerçek hayatta. Abi çok yavaş gelmedi mi şu araba? Hakikaten çok yavaş gelmedi mi ya? Ya baksana şunu, bildiğin gitmiyor bu araba, gitmiyor. Hakikaten gitmiyor ya. Ama siz tabi buradan inip öldürecek araba beni. Hyperdrive'e bindiğinizde arkadaşlar araba uçuyor resmen bak. İzle izle izle. Hız gör al. Abi cidden iki tane kanat tak buna, git uç ya. Bu nedir ya? Çok iyi. Uhu. Allah. Orada bir kaçıyor. Orada bir kaçıyor. Şş kardeş ne oluyor? Ne ayak? Bizden kaçar mı? <laughs> Öldürdüm lan adamı gider ayak. Öldür onu ya. Çok vurdum. Neyse arkadaşlar, işte videomuz bu kadardı. Ben hakikaten bayağı beğendim bu arabayı. Keşke benim olsa yani. Öldürdüm lan adamı. Evet, e, farklı video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dur, son kapanışı da bu arabayla yapayım. Çok beğendim ben çünkü. Evet. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Bay bay.